Ünlü.
Kenan İmirzalıoğlu,
Ünsüz.
Murat Cemcir,
Ünsüz.
Ahmet Kural,
Ünlü.
Beren Saat,
Ünlü.
Özcan Deniz,
Ünsüz.
Sadi Celil Cengiz,
Ünlü.
Küçük İbo,
Ünlü.
Sylvester Stallone.
Salih abi.
Nedir?
Hadi gidelim artık abi ya.
Benim de uykum geldi, hadi kalk. Ya oturuyorduk çocuklar.
Yok Rüstem abi gidelim, geç oldu. İyi geceler.
Hadi iyi.
İyi geceler aga. Hadi pış pış.
Yapımdan kimseye ulaşamadın değil mi abi?
Hanımefendi telefonlarını açsa Sadi, ulaşacağız da işte. Neyse ya, üşütmeyeyim ben. İçeri geçeyim, hasta olmayayım sonra.
Abi öyle durup dururken üşüme falan geliyorsa bir doktora git ya. Demir eksikliği falan olabilir.
Çay kaşığı şakası mı yapıyorsun Sadi?
Evet.
Zekaya bak arkadaş ya. Oğlum az önce biz program izleyeceğiz diye bir araya geldik. Rambo bir seyrettik lan. Nah bunu işte. Gül gibi maaşını bıraktın İstanbul'a geldin. Oğlum sen evdekilere ne diyeceksin lan?
Ya şaka yaptık ya Murat abi ama abartıyorsun.
Abartmışmış. O kadar şeyin var. Ben sana bir şey diyor muyum?
Neyin varmış benim Murat abi?
Bir kere tipin Shaggy'ye benziyor.
Hangi Shaggy?
Scooby-Doo'nun sahibi yok mu? Shaggy. <laughs> Saçları kes.
Shaggy o, Shaggy değil.
<laughs> Ayrıca figüransın Sadi.
Figüran değilim abi, yan rolüm.
Yalnız Sadi'cim bayağı bir yan. Bayağı.
Ya Allah aşkına abi, Dilenci Tankut mu söylüyor bunları ya? Yoksa bir bulut olsam asil mi söylüyor? Hangisi ben tam çıkaramadım.
Öyle mi? Telet abi.
O zaman abi ben sana herkesin konuştuğu şeyi sorayım.
Sor bakayım lan neymiş?
Biz senin yanında niye hiç kadın göremiyoruz Murat abi? He? Aşkın yüzünden mi?
Sadicim ibadet de kabahat de gizlidir. 30'una gelmişsin. Ben sana şimdi bunları mı anlatayım?
Hayır yani bir durum mu var? Ben seni yargılamıyorum. Sadece soruyorum.
Bir dakika, bir dakika. Sen dikkatleri kendi üzerinden niye bana çekmeye çalışıyorsun lan? Senin yanında biz kimseyi niye görmüyoruz?
Ya ben istesem bulurum ki.
Tabii canım, tabii. Aynen, <laughs> aynen yani. Anında bulursun ya.
Anında bulurum tabii. Senden hızlı bulurum.
Göreceğiz bakalım Safi Cemal Tingiz.
Ya bazı şeyleri söylemek istemiyor insan da zorla söyletiyorsunuz ya. Hayranım var benim, hayranım. Heh.
Senin hayranını yiyeyim ben Sadi. Hilal Cebeci'nin de 1.031.300 tane fanı var. Bak binler basamağı manidar oldu. Tek tabanca insansın sen. Anlarsın. Uğraşamayacağım seninle şimdi ya. Hadi iyi geceler.
Hadi.
İyi geceler Rüstem abi.
İyi geceler.
Celil. Sen herkes bunu mu konuşuyor dedin lan?